Evet, çok değerli basın mensupları, öncelikle hayırlı cumalar diliyorum. 28. dönemimizin 3. yasama yılını geçen hafta itibariyle başladık. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. 1 Ekim itibariyle başlayan yasama yılımızda dün itibariyle de Öğretmenlik Meslek Kanunu kabul edilmiş oldu genel kurulumuzda ve yasalaştı. Ayrıca yine bu dönem içerisinde çocukların istismarı, şiddet ve diğer yaşadığı olumsuzluklara yönelik bir meclis araştırma komisyonu kuruldu. Ayrıca yine kadınlarımızın yaşadığı olumsuzluklar, şiddet, cinayet veya diğer ayrımcılık noktasında da gerekli hususların araştırılması, alınacak tedbirlerin belirlenmesi amacıyla da yine Meclis Araştırma Komisyonu dün muhalefet partileriyle de beraber Meclis Genel Kurulumuzda kabul edilmiş oldu. Yine ilk haftamızda da bütün dünyada çok geniş bir şekilde uygulama alanı bulan yapay zekaya yönelik olarak avantajları, riskleri ve diğer kullanım alanları noktasında bir araştırma komisyonunda kurmuş idik. Önümüzdeki günlerde siyasi parti gruplarımızın bu komisyonlara vereceği üyelerle beraber genel kurulda okunmak suretiyle inşallah bu üç komisyonumuz çalışmalarına başlayacak. İç tüzük kapsam içerisinde 3 ay ve ihtiyaç olması halinde bir ay daha uzatmayla beraber toplamda 4 aylık bir çalışmayı bu komisyonlarımız gerçekleştirecek. Yine geçen dönem içerisinde meclisimizde, genel kurulumuzda kabul edilen bir araştırma komisyonlarımız vardı. 2 tane. Türkiye'deki balıkçılık sektörü ve bu konudaki Türkiye'nin bu konudaki imkanlara yönelik araştırma komisyonu çalışmalarını tamamladı. Raporlarını bitirmek üzereler. Yakın zaman içerisinde meclis başkanlığımıza inşallah sunacaklar. Yine Erzincan İliç ilçemizde meydana gelen toprak kayması sonucu bir kaza vardı. Bunun araştırılması, alınacak tedbirlerin belirlenmesine yönelik de komisyonumuz çalışmalarını tamamlamış oldu. Yakın zamanda o da raporunu bitirmek üzere inşallah o raporu da meclis başkanlığımıza sunulmuş olacak. Değerli basın mensupları, bugün için ise şu anda Meclis Başkanlığımıza arz ediyoruz. Toplam yürütme ve yürürlük maddesiyle beraber 12 maddeden oluşan kanun teklifimizi savunma sanayi ile ilgili bazı düzenlemeler hakkında kanun ile bazı kanunlarda değişiklik yapmasına dair kanun teklifimizi veriyoruz. Bu konuda Aksaray Milletvekilimiz Hüseyin Altınsoy, Elazığ Milletvekilimiz Ejder Açıkkapı ve Kırşehir Milletvekilimiz Necmettin Erkan Bey geçen haftadan itibaren Maliye Hazine bürokrasimizle beraber uzun bir çalışma yürüttüler ve çalışma tamamlandı. Bugün de 12 maddeden ibaret olmak üzere bu düzenlemeyi Meclis Başkanlığımıza arz ediyoruz. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi bir yanda 2022'nin Şubat ayında başlayan Rusya-Ukrayna savaşı hız kesmeden devam ediyor. Diğer yanda ise 7 Ekim'de Gazze'de başlattığı katliamı gözü dönmüş bir şekilde sürdüren soykırımcı devlet İsrail'in her geçen gün genişlettiği saldırgan tavrı artarak da sürüyor. Gazze'deki katliamla yetinmeyen katil İsrail hedefini Lübnan'ı ve İran'ı da hedefe koyarak bu saldırı silsilesini genişletmeye devam ediyor. Ülkemizin ve bölgemizin bu bölgelerinde tüm bu savaş ortamı yaşanırken sınırımızdaki terör koridoru kurma çabaları da tüm hızıyla devam ediyor. Coğrafi olarak tüm bu sıcak gelişmelerin tam ortasındayken bizim de savunma sanayimizi her zamankinden daha güçlü hale getirmemiz de çok önem arz ediyor. Vekaletler Savaşı ülkeler arası sıcak çatışmalara evrilme dönemine girdi. Düne kadar her türlü askeri operasyondan uzakta farklı bölgelerdeki ülkeler dahi şu anda güvenlik endişesiyle beraber yeni önlemlere başvuruyorlar ve silahlanma noktasında da tedbirler geliştiriyorlar. Önce İskandinav ülkesi Finlandiya, Rusya sınırına 300 milyon sterlin maliyetle güvenlik bariyeri inşa etti. Şimdi ise Kuzey Avrupa ülkesi ve Rusya'nın sınır komşusu Norveç, Rusya ile olan 200 kilometrelik sınırına tel örgü ve duvar örmeyi planladığını açıkladı. İşte tüm bu gerçeklikte bize düşen Nasıl ki bugüne kadar dört tarafımız ateş çemberiyken ülkemize tek bir kıvılcım sıçratmadıysak bundan sonrasında da aynısını yapıp ülkemizi güvenli liman yapmaya devam edeceğiz. Bu çerçevede savunma sanayimizdeki gücümüz elimizdeki en önemli kozlarımızdan da biridir. Ülkemizin gurur kaynağı olan savunma sanayimiz her geçen gün gelişmekte ve büyümekte, yıllar önce başlattığımız projelerinde sonuçları ortaya çıkmaktadır. Bu projeler hava, kara, deniz ve uzayda güçlü, bağımsız ve caydırıcı bir bölgesel güç konumuna gelmemizde çok önemli bir rol oynamaktadır. Geliştirilen çok sayıda projenin aynı zamanda ihracat potansiyeli taşıması da Türkiye'nin küresel güç olma hedefine büyük katkı sağlamaya devam etmektedir. Geldiğimiz noktada ülkemiz İHA ve SİHA teknolojisinde dünyanın önde gelen 3 ülkesinden birisi haline gelmiştir. Elektronik harp alanında dünyada öncü olan ülkemiz kendi savaş gemisini yapabilen 10 ülkeden birisi durumundadır. Savunma sanayimiz bugün 3500'ü aşkın firmasıyla ülkemiz ekonomisine de en yüksek katma değeri vermeye devam ediyor. Özellikle son dönemde geliştirilen ülkemizin hava savunma sistemi Çelik Kubbe projesiyle çok alçak irtifadan çok yüksek irtifaya ve çok kısa menzilden uzun menzile kadar uzanan tehditlere karşı hava sahamızın tamamını kapsayacak bir güvenlik şemsiyesi inşa edilmesini sağlayan füze savunma sistemiyle Türkiye bu alandaki hedefine de kararlı adımlarla devam ediyor. Bu projeler modern bir savunma sanayinin geliştirilmesi ve Türk Silahlı Kuvvetlerimizin modernizasyonunun sağlanması amacıyla oluşturulan Savunma Sanayi Destekleme Fonu'ndan yapılan harcamalar ile hayata geçirilmektedir. Fonun en önemli gelir kaynağını genel bütçe gelirlerinden düzenli olarak ayrılan paylar oluşturmaktadır. Halen Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na gelir ve kurumlar vergisi tahsilat toplamı üzerinden %6, veraset ve intikal vergisi tahsilat toplamı üzerinden %25, motorlu taşıtlar vergisi tahsilat toplamı üzerinden %20 oranında Pay ayrılmaktadır. Bunun dışında fonun bütçeden bu maksatla ayrılan ödenekler Milli Savunma Bakanlığı bütçesinden modern silah, araç ve gereçler için ayrılan ödeneklerden yapılan aktarmalardan oluşan ve diğer bazı gelir kalemleri de ayrıca bulunmaktadır. Yapılan tüm bu yatırımların parasal büyüklüğü ve bütçe büyüklüğü hepimizin malumudur. Savunma sanayine yaptığımız bu son derece önemli yatırımlarımıza ihtiyaç duyulan ilave kaynağın oluşturulması amacıyla hazırlanan savunma sanayi ile ilgili bazı düzenlemeler hakkında kanun ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifimizi bugün meclis başkanlığımıza arz ettik. Değerli basın mensupları, teklifimizi değerlendirirsek, teklif ile fon kaynaklarını artırmak amacıyla 1. Vergi beyannamelerinden, gümrük idarelerine verilen beyannamelerden, sosyal güvenlik kurumlarına verilen beyannamelerden alınan damga vergisi tutarı kadar, yıllık gelir vergisi beyannamelerinden ise damga vergisi tutarının yarısı kadar bir bedeli almak arzusundayız. 2. Gayrimenkul alım satımında alıcı ve satıcıdan ayrı ayrı olmak üzere 750 lira. Tapuda yapılan diğer işlemlerden ise 375 lira. Noterlerde yapılan sıfır araç tescillerinde 3000 lira, ikinci araç alım satımında 1500 lira, diğer işlemlerde ise 75 lira bir geliri almayı arzu ediyoruz. Limiti 100 bin lirası ve üzerinde olan kredi kartlarından da yıllık 750 lira savunma sanayi destekleme fonuna katılma payı alınmasına ilişkin düzenleme yapıyoruz. Yine tahsilatından fona pay verdiğimiz motorlu taşıtlar vergisinde farklı bir düzenleme yapıyoruz. Halen vergilendirilmeyen motor silindir hacmi 100 santimetre küpün altında olan motosikletlerle motor gücü 6 kW ve altında olan motosikletleri de motorlu taşıtlar vergisinin kapsamına alıyoruz. Bunları da tarifenin en alt limiti, en düşük tutarı ile de vergilendiriyoruz. Özel tüketim vergisinde de dronları ve ÖTV matrafı 5000 TL üzerinde olan kol saatlerinin de vergi kapsamına alıyoruz. Bunun dışında yatırımların teşvik edilmesi ve öngörülebilirliğin artırılması amacıyla enflasyon düzeltmesinin yatırımlar üzerinde oluşturduğu vergisel etkinin yatırım dönemi süresince ertelenmesini, işletme döneminden itibaren kar zarar hesapları ile ilişkilendirilmesini sağlayacak bir değişikliği de teklifimizde öneriyoruz.
Son olarak da yine önemli bir yatırımın bölgesel manada desteklenmesi için de Samsun ilimizde bir organize sanayi bölgesinin kurulması, genişletilmesi ile ilgili olaraktan kıyı kanununa ekleme yaparak bir düzenlemeyi de teklifimizde yer veriyoruz. Değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanımızın belirttiği gibi yıllar önce başlattığımız projeler şimdi hepimiz için gurur kaynağı olan uçaklara, tanklara, gemilere, füzelere ve roketlere dönüşüyor. Türkiye savunma sanayinde kelimenin tam anlamıyla büyük bir başarı destanı yazmaya devam ediyor. Bu başarının daha da artırılması için gerekli kaynakların oluşumuna katkı vermek amacıyla hazırladığımız bu düzenlemelere vatandaşlarımızın da yürekten destek vereceğine inanıyoruz. Savunma sanayimiz önemli. Özellikle son dönemlerde Orta Doğu'da yaşanan durumlarda göz önüne alırsak, elektronik harp sistemleri ve diğer siber güvenlik alanındaki sistemlerin ciddi manada projelerle beraber desteklenmesi gerekiyor ki inşallah ülkemizin de bu konuda büyük başarılara imza atacağını temenni ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle hazırladığımız teklifin milletimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Bu arada da önümüzdeki haftalardan itibaren birkaç da bilgi paylaşayım. Hazırlıklarına devam ettiğimiz kanun tekliflerimiz var. Şu anda genel kurulumuzda 9. yargı paketi görüşmeleri önümüzdeki haftalarda başlayacak. Ancak bu teklifte yer almayan yaklaşık 24-25 maddelik bu teklif içinde 9. yargı paketi içerisinde yer alıyor idi. Ancak süre açısından herhangi bir sorun yaşamamak adına kanun teklifimiz içerisinde yere verememiştik. Bunları özellikle noterlerimiz ve istinaf sürecindeki dava dosyalarına yönelik, hızlandırılmasına yönelik bazı idari düzenlemeler gerektiren tekliflerimiz vardı. O 9. yargı paketinin bu parçasını önümüzdeki hafta 24-25 madde vermeyi arzu ediyoruz ayrı paket olarak. Yine İçişleri Bakanlığımızla uzun zamandır çalıştığımız Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Sahil Güvenlik Komutanlığımızın hem teşkilat hem görev alanı hem de uygulamalarının bütünlüğünü, yektesaklığını sağlama hem de ruhsatsız silahın Yaygın bir şekilde silah parçalarının özellikle namlu gibi, tetik gibi, ateşleme sistemi gibi parçalarının da ruhsatsız silah gibi aynı düzlem içerisinde 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılması noktasında da bir çalışmayı yine önümüzdeki hafta tamamlayıp meclis başkanlığımıza arz etmeyi düşünüyoruz. Rekabet kanununda çalışmalarımız devam ediyor. Paydaşlarla görüşmeler ve rekabet kurumunun etki analizleri tamamlanmak üzere. Önümüzdeki haftalarda inşallah bunu da tamamlayıp meclis başkanlığımıza arz edeceğiz. Yine sıfır karbon ayak izi ve aynı zamanda sıfır atık projesi kapsamı içerisinde İklim Değişikliği Başkanlığımızla birlikte bu yönde bir çalışma devam ediyor. Tamamlandığında da inşallah önümüzdeki haftalarda Meclis Başkanımıza arz edeceğiz. Ülkemizin siber güvenliğini sağlama adına bütün kamu kurum, kuruluş, organ, merci, makamların bir bütün halinde tek merkezden takibi, etkin ve caydırıcı tedbirlerin alınması noktasında Cumhurbaşkanlığımıza bağlı olarak Siber Güvenlik Başkanlığı kurulmasına yönelik de kanun hazırlıklarımız devam ediyor. Yine önümüzdeki haftalarda bunu sizlerle detaylı şekilde paylaşırız. Malumunuz bir yıllık Lübnan'da görev yapan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bünyesindeki 9 ülkenin asker bulundurduğu Lübnan'daki UNIFIL görev gücünün 30 Ekim'e kadar görev süresi tamamlanmış idi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin görev uzatımı geçen aylarda yapıldı. Orayla ilgili olaraktan önümüzdeki haftalarda da Lübnan'a asker gönderme, UNIFIL bünyesine asker gönderme ile ilgili tezkerede Meclis Genel Kurulumuza gelecek. Bunun da görüşmelerini de inşallah o dönem içerisinde yapacağız. Ben tekrar kanun teklifimizin hayırlı olmasını diliyorum. Soru varsa alalım. Evet.
Efendim,
Sağdan.
savunma sanayine bu teklifinizle bir etki analizi yaptınız mı? Ne kadar yıllık gelir bekliyorsunuz bütün bu kalemlerden?
70 milyar ile 80 milyar TL arasında bir öngörü var ama bu tabii bir hedef. Proje büyüklükleri çok daha büyük. Onu söylemek isterim arkadaşlar. Ama en azından bir başlangıç olarak önemli projelerimizin devamı noktasında bu değerli bir katkı olacaktır. Hedef oranları bu. Evet Uğur Bey. Sağdan böyle devam edeceğiz.
Başkanım, bu 9. yargı paketine eklenecek olan maddeler için mi bir paket gelecek yoksa doğrudan doğruya ayrı paket olarak gelecek?
Ekleme yok. Doğrudan ayrı paket olarak gelecek. Ayırmıştık madde sayısı çok diye. Onu tamamlayalım ki önümüzdeki dönem, evet, ona hazırlığı iyi yapalım.
İnfaz düzenlemesi
Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın da grup toplantımızda bahsettiği şekliyle Adalet Bakanlığı bürokrasimizle beraber Adalet Komisyonu üyesi arkadaşlarımız çalışıyor.
10 infaz 10 yıl.
Yani oradaki bir teklif haline geldiğinde bu arada kalmasın. Bunu tamamlamış olalım. Çünkü bu uzun zamandır bekliyordum maddeler. Yargılama süreleri ve noterlik hizmetlerinde ciddi bir ilerleme sağlayacağız.
Başkanım, bu kanunla ilgili bu vergileri saydınız efendim. Bunlar hali hazırda alınan vergilerden savunma sanayine aktarılacak payları mı değiştirecek yoksa?
Bu vergi değil arkadaşlar. Bunlar hepsi işlem hizmet bedeli. Vergiler ayrı. Onlar zaten normal rutininde bahsettiğim şekliyle beraber hem veraset intikal vergisinden hem diğer vergi kalemlerinden oranlar devam ediyor. Bizim ortaya çıkan şu andaki ihtiyaçlarımızı karşılamak adına bunlar bir hizmet bedeli olarak da vergisel bir araçlar değil bunlar. Evet.
Efendim düzenli olarak mı alınacak yoksa bir kere mi? Nasıl olacak bu hizmet bedeli?
Düzenli, evet. Evet.
Yani bundan sonra devamlı olarak alınacak işlem.
Evet. İşlem başına hizmet bedeli olarak. Evet.
Efendim peki bu yeni dönem yeni detaylılar biraz çalışmaları saydınız ama merak edilen bir de emeklilik sistemi var. Maaş bağlamada etkili olan faktörlerle ilgili bir çalışma yapıldığını duyurmuştunuz. Bir rapor hazırlandığını hatta bakanlıklar kanadında. Bununla ilgili çalışma ne durumda?
Yok, maaş bağlama
Rapor geldi mi?
eksik bilgi vermeyelim. Maaş bağlama oranları veya maaş kriterleriyle ilgili, emeklilik sistemiyle ilgili değil arkadaşlar. Sadece durum, yani kamuoyunda 2024 yılı içerisinde emekli olacaklarla 2025 yılı arasında veya sonraki yıllarda emekli olacaklar arasında enflasyondan kaynaklı olarak da maaş farklılıkları doğar mı, doğabilir mi gibi bir endişe, bir itirazlar vardı. Buna yönelik bir bakanlığımızdan çalışma vardı. Yani var mı böyle bir durum? Ama son aldığımız bilgilere göre çok yaygın böyle bir durumun olmadığını, normal geçmiş yıllardaki maaş bağlama oranları, kriterleri, usulleri çerçevesinde ise aynı şekilde devam ediyor. Yani şu anda o dediğimiz riskler herhalde bazıları için bir duyum şekliyle beraber kalmış durumda. Henüz o konuda bize böyle bir farklılığın oluşabileceğine dair henüz bir rapor ulaşmadı. O yönüyle sadece çalışma yapılıyor demiştim. Yoksa şunu ifade edelim arkadaşlar. Yani bizim kendi düşüncem olarak söyleyeyim. Yani bizim mali sürdürülebilirlik, dengeli, adil bir emeklilik sistemimizi mutlaka önümüzdeki dönemlerde de hem bütçe yükünü azaltma noktasında inşa etmemiz lazım. Benim bir temennim olarak inşallah toplumun her kesiminin, işveren, çalışan, emekli her kesiminin önümüzdeki döneme yansıyacak şekilde gelişmiş topluluklar, ülkelerin nasıl bir Böyle bir emeklilik sistemi varsa onlara da benzer manada da ülkemizde mutlaka bir emeklilik sistemini, emeklilik maaşlarından tutun prim miktarına, yaşına, süresine kadar mutlaka dengeli, adil, bizim mali sürdürülebilirliği olan, bütçe yükü olabildiğince azaltılmış bir sistemi mutlaka inşa etmemiz lazım. O önümüzdeki dönemlerde inşallah bir çalışmayla ortaya konacaktır.
Başkanım, peki yanlış mı anlıyorum? Size gelen bilgiler doğrultusunda enflasyondan kaynaklı maaş farkı yok mu deniliyor?
Bazıları için var ama böyle çok yaygın birçok kişiyi etkiliyormuş gibi değil.
Kişi olarak.
Belki yaşı ile ilgili bir durum vardır, prim miktarı ile ilgili vardır. Çünkü emekli sandığı ayrı, SGK ayrı, Bağkur ayrı. Şu ana kadar bu sistemde yani herhangi bir geçmiş yıllardaki uygulama neyse 2023'ten 2024'e, 2022'den 2023'e bundan sonra da aynı sistem, aynı uygulama devam edecektir. Böyle birebir de ne gibi bir farklılık yaşıyor? O bir duyumla kalmış yani bizim şu anda elimizde bu mahiyette bunu bir itiraz sebebi olarak, bir olumsuzluk sebebi olaraktan gelen bir raporumuz olmadı. Ama incelemeler devam ediyor tabii. Evet.
O zaman yeni bir düzenleme olmayacak bununla ilgili. Uygulama neyse öyle devam edecek.
İşte yani şu anda yok öyle bir uygulama, öyle bir düzenleme yok.
Çünkü o dönemde itiraz edilen bir önceki yılın enflasyon oranı ile şimdiki enflasyon arasındaki fark maaş bağlamında çok ciddi rakamlar olarak karşılarına seslenmişti.
Öyle deniyor ama bu ne kadardır, oranı nedir, kime etkiliyor, hangi yaş grubunu etkiliyor, hangi dönemdeki ne kadar prim ödeyenler, yani o konuda açıkçası elimize somut bir bilgi gelmedi. Evet. Peki arkadaşlar, çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyoruz.